Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Build a Boat oynuyoruz. Yani gemi yapma oyunu. Bugün gemi yapma oyununda size yuvarlak blok nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar birazcık donuyor ama kusura bakmayın. Şuradan hemen metreyi alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan bir blok seçmeniz gerekiyor. Ben en çok olan bloğumu seçeceğim. Şurada, evet. 834 tane var şimdi. Siz istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Böyle, tamam mı? Ve istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben kolay olsun diye hemen göstermek için. Şimdi bu uzunluk yeter galiba. Ben bu incelikte yapıyorum. Siz isterseniz normal blok inceliğinde de yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar bakın. Bu sıvama aletinden ve metreden olmazsa yapamazsınız arkadaşlar, söyleyeyim size. Yani bunlardan olması lazım. Olanlar için söylüyorum. Şimdi hemen alalım sıvama aleti de. Şimdi arkadaşlar ilk böyle yaptık ya. Şimdi geliyoruz buradan klona bak, klondan bir şu ikisini alıyoruz, üste çıkarıyoruz. Sonra bunu aşağı indiriyoruz. Neden? Çünkü aşağıda iki tane blok oldu, birbirine yapışmış. Şimdi buradan döndürmeye geliyoruz. Bir tane döndürüyoruz. Bakın arkadaşlar, ilk yuvarlağımız hazır oluyor. Sonra yine aynı şekilde o işlemleri yapıyoruz. Ay yanlış. Klon. İlk klon. Sonra hareket ettirme. Sonra da tabii ki döndürme. Bu arada bayağı zor olabiliyor bazen. Şimdi bir hop. Şimdi tamam. Klona geldik. Klon, hareket ettirme ve döndürme. Sonra klon. Ay, bir üstte yapmalıydım. Arkadaşlar yanlış yaptım, kusura bakmayın. Bunları hemen sildim. Ay ya, çarpı gelmedi. Siliyorum. Evet, tekrar metreyi alayım ya da metre şu an lazım değil. Evet. Şimdi klondu. Şimdi klon yapayım hemen. Arkadaşlar bu arada kolay gözüküyor ama zor yani.
Üste klonladık mı şöyle bir üste. Sonra hareket ettirme. Döndürme. Öyle öyle yapacağız arkadaşlar. Ay yanlış yaptım. Kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi klon geldi. Klona geldik. Tamam, klon. Yine yanlış oldu ya. Delireceğim. Arkadaşlar bu arada bu video biraz uzun sürebilir çünkü görüyorsunuz şansınızı arkadaşlar. Şansımı yani arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle arkadaşlar bu yuvarlak bloklarla bence en çok uçak yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü uçak yapınca hem daha güzel gözüküyor ama tabii bu size bağlı arkadaşlar. Ama ben uçak yapmanızı tavsiye ediyorum. Belki araba tekeri de yapabilirsiniz yuvarlak ama bu size kalmış yani. Şimdi bunu tekrar yapalım. Mesela ben bununla bu blokla ne yaptığımızı size göstereceğim. Yuvarlak bloğu bitirdiğimde. Bu neden öyle bozuk çıkıyor hep? Delireceğim. Çok şanssızım arkadaşlar. Ne yapacağız? Şimdi gelelim. Burada. Klonum burada. Çok geldi. Arkadaşlar bu arada üstüne basmak çok zor. Ben tabletten oynadığım için bilgisayardan oynayanlar için kolay olabiliyor ama tabletten çok zor oluyor. Söyleyeyim size. Ay delireceğim. Aa durun, bir fikrim var. Şimdi hepsini bunda hiç yer gitmiyor. Bunu da basacağım. Sonra tek klona alacağım. İyi fikir bence. Hareket ettirme geldik. Sonra döndürme. Tamam. Şimdi ay gitti gene. Tekrar döndürmede başlayayım. Böyle iyi oluyor. O bala. Şimdi sonra klon üstte. Arkadaşlar bu arada üste almak zorunda değilsiniz. Yanlara da alabilirsiniz ama öyle çok zor olur. O yüzden ben üste alıyorum. Yani hiç tavsiye etmem yanlara. Gene bozuldu arkadaşlar. Buna ne oluyor hiç anlamıyorum. Of of.
Şimdi tekrar başlayacağız baştan. Döndürmede başlayalım. Öyle kolay oluyor. Evet. Heh. Şimdi klon. Arkadaşlar ben de yanlara koyarak yaptım yanlışlıkla içeride. Aslında böyle de yapabilirsiniz galiba. Ama tavsiye etmiyorum yani. Tavsiye ediyorum da değil. Arkadaşlar biraz blok yamuk yumuk oldu ama gene de iyi oldu bence şimdi. Klon döndürmede yapalım. Şöyle hop bidik hop bidik. Ve klon. Ay, hareket ettirme yapacaktık. Hareket ettirme ve döndürme. Ay, yan döndürme böyle yapmayacağız. Kusura bakmayın. Arkadaşlar ben böyle yaparken siz de yanlış yapayım demeyin ha. Ben yanlış yapıyorum yani, kusura bakmayın. Arkadaşlar ben neden böyle olduğunu anladım. Çünkü yeni bloklar geldiği için o yeni blokları görmüyor, o yüzden. Her seferinde baştan yapmamız gerekiyormuş yani. O yüzden. Şimdi anladım. Evet. Döndürme de başlayalım. Galiba bu son yapacağız. Galiba bu son olacak bu yapmamız. Evet. Aşağı. Döndürelim. Son bir tane kalmış arkadaşlar. Şaka gibi. Tamam. Şimdi döndürmede başlayacağız gene. Arkadaşlar bu arada koyduğunuz yaptığınız şeyin üstüne basarsanız tekrar siliniyor, söyleyeyim yani. Bakın maviye bastığımda o önceden bastığım mavi siliniyor, söyleyeyim size. Klon. Sonra aşağı indirelim. Ve hazır. Evet arkadaşlar, bakın yuvarlak bloğumuz hazır. Böyle. Şimdi arkadaşlar bunun yerde ya, siz uçak yapmak istiyorsanız şimdi bu nasıl böyle duracak diyorsunuz. Şimdi hemen yapalım. Bu döndürmeyi alıyorsunuz hep bütün blokları arkadaşlar, bakın böyle.
Hemen alayım. Tamam mı? Sonra geliyorsunuz böyle. Ne? Ne oldu arkadaşlar? Arkadaşlar biz iki tane teker yapmışız. Arkadaşlar yani şimdi ben yapamadım da siz belki bilirsiniz. Bu tekeri böyle yukarı çeviriyorsunuz bu tarafa doğru. Yani öyle siz bilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bu ne yaptığımı göstereyim bu şeyle. Şimdi ben uçak yapmıştım böyle hemen. Uçak böyle hemen yüklensin. Bakın burası yuvarlak yaptım arkadaşlar. Sonra önünde böyle dik yaptım, böyle inik. İçerisini de göstereyim hemen. Tabii bunlar arkadaşlar neon blok ha. Başka blok sanmayın. İçerisine böyle kontrol odası yaptım. Boyamayı denedim ama boyayamadım diğer blokları. Yoksa boyayacaktım. Boyayabildiğim kadar yaptım. İçerisi böyle yani. Çok da güzel değil. Evet. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı ve tabii ki de beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.